Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti duraklama dönemi siyasi olaylarından bahsediyorduk. En son geçen hafta hatırlasanız duraklamanın iç nedenleri ve dış nedenlerinden bahsetmiştik. Onun öncesinde Osmanlı Devleti'ni etkileyen bir dönemden Yeni Çağ'da Avrupa'dan bahsetmiştik. Daha sonra onları işledikten sonra bizim için duraklamanın sebeplerini anlamak daha da kolaylaşmıştı. Akabinde de Osmanlı Devleti duraklama siyasi olaylarından devam ediyorduk. Yarıda kalmıştı. Şimdi devam edelim. Öncelikli olarak şunu hatırlatmak istiyorum. Duraklama döneminde yani 17. yüzyılda Osmanlı Devleti hangi devletlerle savaşıyordu? Biz bunları varil diye kodlamıştık değil mi? Van'ın V'si, Adana'nın A'sı, Rusya'nın R'si, İran'ın İ'siydi, Lehistan'ın da L'siydi zaten. Böyle karışık oldu birazcık. Varil diye kodlamıştık. Arkadaşlar hangi devletlerde bunlar? Venedik'ti, Avusturya'ydı, Rusya'ydı, İran'dı ve Lehistan'dı. Değil mi arkadaşlar? Biz bunlarla 17. yüzyılda yani duraklama döneminde savaşmıştık, mücadele gerçekleştirmiştik. Osmanlı-İran ilişkilerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Ferhat Paşa Antlaşması yapılmıştı. Bakın, fakat şuna dikkat edin. Bakın şimdi duraklama dönemi dediğimiz dönemi biz genelde 17. yüzyıl olarak alıyoruz değil mi? 17. yüzyıl diyoruz. Biz bu hesaplamayı yaparken, yüzyıl hesaplamalarını yaparken de mesela 1600 dediğimizde ilk iki rakama 1 ekliyorduk, 17. yüzyıl oluyordu. 16'ya 1 ekliyordum, 17. yüzyıl oluyordu değil mi? Ama şuna dikkat edin. Ferhat Paşa Antlaşması arkadaşlar 1590 yılında gerçekleştirilmiştir. Tamam mı? Yani 1590 hangi yıla tekabül ediyor? 16. yüzyılın son çeyreğidir. Ama biz bunu da yine duraklama dönemi olayları içerisinde alıyoruz. Buna dikkat edin derim ben. Belki böyle zorlayıcı bir soru sınavda çıkmaz söyleyeyim de hani testlerde falan görürseniz diye söylüyorum. Ferhat Paşa Antlaşması 1590 yılında yapılan bir antlaşmadır. Evet. İran'dan bahsetmiştik. Kasr-ı Şirin Antlaşması 4. Murat döneminde gerçekleşmişti. Hatırlayın, bugünkü Türk-İran sınırı büyük ölçüde çizilmişti ve Zagros Dağları sınır olarak kabul edilmişti. Lozan'da da zaten biz aynı şekilde bu anlaşmayı ne yapıyorduk? Kabul etmiştik arkadaşlar. Osmanlı-Venedik ilişkilerine baktığımızda burada 24 yıl kuşatması süren Akdeniz'deki bir ada vardı. Hangi adaydı bu? Girit adasıydı. Evet, biz bu adayı ele geçirmiştik ama 24 yıl kadar uzun sürmesi Osmanlı donanmasının artık zayıflamaya başladığının göstergesiydi. Hızlı geçiyorum buraları hatırlatmak için. Çünkü bitirmek istiyorum bugün duraklama dönemini. Osmanlı-Rusya ilişkilerine baktığımızda bu dönemde artık Rusya bulunduğu coğrafyada güçlenmeye başlıyordu arkadaşlar. Çarlık Rusya olarak karşımıza çıkıyordu. Merkezi bir krallık olarak ve dolayısıyla bölgesini genişletmek, alanını genişletirken yayılma alanı Osmanlı Devleti ile çakışmasına sebep olmuştu. Ve artık Osmanlı ile Rusya ilişkileri yavaş yavaş başlıyordu. Ve bu doğrultuda arkadaşlar ilk kez Ukrayna'da yapılan bir anlaşma vardı. Çehrin Bahçesaray Antlaşması yapılmıştı. Osmanlı ile Rusya arasında yapılan ilk anlaşma olduğunu bilmemiz bizim için yeterliydi. Çehrin Bahçesaray Antlaşması'nı. Osmanlı-Avusturya ilişkilerinde kalmıştık. Şimdi Osmanlı-Avusturya ilişkileriyle başlayalım.
Osmanlı-Avusturya ilişkilerini bu dönemde iki tane savaş ve iki tane antlaşma olduğu için biz iki evrede inceleyeceğiz. Peki neler bunlar? Şimdi arkadaşlar Osmanlı-Avusturya ilişkilerine ilk olarak baktığımızda birinci evre karşımıza çıkıyor. Peki neden? Şimdi hatırlayın, Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında 1533 yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde İstanbul Antlaşması imzalanmıştı. Hatta bu İstanbul Antlaşması'na göre biz, yani Osmanlı Devleti Avusturya'ya karşı üstünlük kazanmış olduğu bir antlaşmaydı. Neden? Avusturya Arşidükü, yani kralı, devletin başında bulunan kişi Osmanlı sadrazamına denk sayılmıştı. Yani Osmanlı padişahına değil de Osmanlı sadrazamına denk sayılmıştı. Bu da Osmanlı Devleti'nin statü bakımından üstün olduğunu gösteriyordu. Mevki bakımından üstün olduğunu gösteriyordu. Fakat Osmanlı bu dönemde 1533 yılında Avusturya bu dönemde yapmış olduğu antlaşmaya uymayacak ve Osmanlı sınırlarını arkadaşlar ihlal etmeye başlayacak. Tamam. Osmanlı sınırlarını ihlal etmeye başlayacak. Bu doğrultuda da Macaristan topraklarına girmeye başlıyor arkadaşlar. Tamam. Macaristan. Arkadaşlar videolarınızı girerken kapatabilir misiniz? Osmanlı-Avusturya ilişkileri başlıyor. Osmanlı-Avusturya karşı karşıya gelecek ve bir savaş gerçekleşiyor. Haçova Meydan Savaşı. Bu savaşta Osmanlı Devleti Avusturya'yı mağlup ederek Eğri, Kanije ve Estergon kalelerini ne yapıyor? Ele geçiriyor. Hani bunları ezberlemene gerek yok. Hiç yok. Sadece şurada şunu bil derim ben. Yani çok illa da öğrenmek istiyorsan. Eğri Fatih arkadaşlar 3. Mehmet. Yani dönemin padişahı 3. Mehmet olarak karşımıza çıkar bu dönemde. Bir de Kanije Fatih arkadaşlar dönemin sadrazamı ordunun başında bulunan kişi Tiryaki Hasan Paşa. Eğri'yi alan kişi ordunun başında 3. Mehmet, Kanije'yi alan kişi de Tiryaki Hasan Paşa'dır. Peki burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Hatırlayın yükselme dönemini. Kanuni'den sonra başa geçen oğlu 2. Selim döneminde hatırlıyorsanız 2. Selim artık ordunun başına sefere çıkmıyordu. Değil mi? Ordunun başına sefere çıkmıyordu. Ordunun başında sefere çıkan son padişah Kanuni'ydi. Daha sonrasında yani padişahlar ordunun başına sefere çıkmama ve sadrazamlar Serdar-ı Ekrem sıfatıyla ordunun başına sefere çıkmaya başladılar. Ve 3. Mehmet arkadaşlar Kanuni'den sonra ordunun başına tekrardan sefere çıkan ilk padişahtır. Bak ne zaman? Haçova Meydan Savaşı'nda biz onu ne olarak adlandırıyoruz? Eğri'yi ele geçirdiği için Eğri Fatih olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Peki. Pardon, şöyle yakınlaştıralım.
Haçova Meydan Savaşı'nı kazandık. Akabinde dolayısıyla bir antlaşma imzalamamız gerekiyor Haçova Meydan Savaşı'nın sonucunda. Şimdi her ne kadar ben burada bu kaleleri ele geçiriyor olsam da Osmanlı Devleti artık böyle yavaş yavaş masa başında uluslararası siyasette pasif duruma düşmeye başlıyor. Ve Zitvatorok Antlaşması'nda Osmanlı ile Avusturya arasında yapılıyor. Fakat daha önce hatırlayın 1533 İstanbul Antlaşması'nda Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına denk sayılmıştı. Fakat bu Zitvatorok Antlaşması'nda deniliyor ki Avusturya Padişahı Arşidükü eşittir Osmanlı Padişahı. Savaşı kazandın. Farkında mısınız? Savaşı kazandık. Ama yaptığımız antlaşmada dedik ki Avusturya Arşidükü artık Osmanlı Padişahı'na denk olsun dedik arkadaşlar. Bu durum neyin göstergesi aslına bakarsınız? Osmanlı Devleti'nin artık yavaş yavaş özellikle Avrupa'da falan bu coğrafyada da böyle siyasi olarak üstünlüğünü kaybettiğinin göstergesi. Yavaş yavaş yani böyle bir yorum yapabiliriz. Tamam, Osmanlı Devleti prestij kaybetmiş oluyor. Yine mesela bu antlaşmanın bir diğer maddesi, biraz daha ayrıntıya girersek, normalde 1533 İstanbul Antlaşması'nda Avusturya düzenli olarak Osmanlı Devleti'ne vergi veriyordu. Düzenli her yıl vergi veriyordu. Fakat bu Zitvatorok Antlaşması'nda Avusturya'nın vermiş olduğu, bu her yıl düzenli vermiş olduğu vergi kaldırıldı. <clears throat> Ve bunun yerine Avusturya'dan tek seferlik savaş tazminatı istendi. Bak yine ne oldu? Prestij kaybetmiş oldum. Tamam. Şimdi geçelim Osmanlı-Avusturya ilişkilerindeki ikinci evreye. Nedeni yine aynı. Avusturya'nın bölgede güçlenmesi, işte Macaristan topraklarını ele geçirmeye çalışması, işte bölgede Osmanlı hakimiyetinin elinde bulunan toprakları ele geçirmeye çalışması amacıyla Avusturya ve Osmanlı Devleti karşı karşıya geliyor. Tamam. İkinci evre bu arkadaşlar. Fakat bu savaşta da yine Osmanlı Devleti başarılı olacak ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa arkadaşlar Uyvar Kalesi'ni ele geçiriyor bu savaşta. Tamam. Uyvar Kalesi'ni alıyor ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın bu savaş sırasında ciddi bir şekilde Avusturya'ya karşı direniyor olması, başarılı bir şekilde direnip mücadele gösteriyor olması Avrupa'da şöyle bir sözün ortaya çıkmasına sebep olacak. Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü, Uyvar önünde bir Türk gibi güçlü sözü meydana çıkıyor. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın başarılı mücadelesine karşı olarak söylenen sözdür bu. Evet, savaşı gerçekleştirdik. Her savaş sonucunda ne yapılıyor? Bir antlaşma imzalanıyor arkadaşlar. Vasvar Antlaşması ne yapıldı? İmzalanmış oldu. Avusturya savaş tazminatı ödüyor bu dönemde Osmanlı Devleti'ne karşı. Ama bak vergi değil, yine tek seferlik savaş tazminatı ve Uyvar Kalesi kimin elinde kalıyor arkadaşlar? Osmanlı'nın elinde kalıyor. Nasıl bir yorum yapacağız? Vasvar Antlaşması Osmanlı Devleti'nin duraklama döneminde Avusturya karşısında toprak ve tazminat almış olduğu son anlaşma. Duraklamada bak. Çünkü 18. yüzyılda bahsedeceğiz. Biz Avusturya karşısında mesela bir Belgrad Antlaşması imzalanacak. Belgrad Antlaşması'yla. Dolayısıyla 18. yüzyılda biz tekrardan bir toprak alacağız Avusturya'dan. Fakat 17. yüzyılda Osmanlı'nın Avusturya karşısında imzalamış olduğu son başarılı anlaşma hangisidir arkadaşlar? Kazançlı anlaşma Vasvar Antlaşması.
<clears throat> Geçelim Osmanlı-Lehistan ilişkilerine. Bu dönemde Avrupa coğrafyasında savaşmış olduğumuz devletlerden bir tanesi de arkadaşlar Lehistan ilişkileri olarak karşımıza çıkar. Osmanlı-Lehistan ilişkileri. Bu dönemde Hotin Seferi gerçekleştiriliyor. İkinci Osman dönemine tekabül eder. Kimdi İkinci Osman arkadaşlar? Genç Osman'da değil mi? Ve Lehistan'da aynı şekilde bu dönemde topraklarının sınırlarını genişletmeye çalışıyor. Ve bölgede bugünkü Romanya'nın bir civarıdır arkadaşlar. Bir bölgesidir Erdel Eflak. O bölgeleri ele geçirmeye çalışıyor ve bu bölgelerin içlerine karışıyor. Normalde bunlar arkadaşlar Osmanlı'ya bağlı eyaletlerdir. Tamam, uzak eyaletlerdir. Ele geçirmeye çalışıyor. Bu durum Osmanlı Lehistan'ı karşı karşıya getirecek ve Hotin Savaşı gerçekleşiyor. Yapılan savaşta Osmanlı Devleti başarılı olamıyor. Bunun sebebi bu savaş sırasında Yeniçeri askerleri 2. Osman'ın sözünü dinlemiyorlar ve disiplinsiz bir şekilde hareket ediyorlar arkadaşlar Hotin Seferi sırasında. Ve bu Hotin Kalesi'nin Lehistan'da kalmasına karar veriliyor. Ve bu savaştan sonra 2. Osman, bunu unutmayın. Bak zaten buraya size kırmızıyla yazdım. Bu savaştan sonra savaş sırasında Yeniçeri askerlerinin disiplinsiz davranışlarını gören Genç Osman ne yapmaya çalışacak? Yeniçeri ocağını kaldırmaya çalışacak arkadaşlar. Kaldırmak isteyecek fakat bu daha sonrasında Yeniçerilerin kulağına gidiyor ve bu Genç Osman bunu canıyla ödemek durumunda kalacak. Bundan ıslahatlarda bahsedeceğim. Evet, gelelim Lehistan'la yapılan bir diğer seferimiz ve antlaşmamız Lehistan Seferi yine arkadaşlar. Bu da 4. Mehmet dönemine tekabül eder. Burada Hotin Seferi'nin aksine Osmanlı Devleti başarılı oldu. Yine bu durumda Lehistan'ın bölgede Ukrayna ve Podolya coğrafyasına saldırmasıyla karşımıza çıkan bir savaştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu savaşı kazanıyor. Bu savaşı kazanacak. Ve daha sonrasında arkadaşlar Bucaş Antlaşması imzalanıyor. Tamam. Lehistan Seferi'nden sonra 4. Mehmet döneminde Bucaş Antlaşması imzalanıyor. Ve bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin batıda topraklarına toprak kattığı son antlaşmadır. Tamam mı? Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaşmış olduğu antlaşma hangisidir? Bucaş Antlaşması. Doğuda hangisiydi? Hatırlayın. Ferhat Paşa. 1590 Ferhat Paşa Antlaşması'ydı değil mi? Bu da Bucaş Antlaşması batıda sınırlarını genişletmiş olduğu bir antlaşmadır. Gelelim. Şunu aşağı alalım. İkinci Viyana Kuşatması. Şimdi ikinci Viyana Kuşatması yine Avusturya ile gerçekleşen bir savaştır. Bunu ayrı bir yerde veriyor olmamın sebebi başka. Çünkü bu savaş sonrasında Avrupa devletlerle yapılan bir Kutsal İttifak Savaşı'na sebep olacak aynı zamanda. O yüzden bunu ayrı bir sütunda verdim arkadaşlar.
İkinci Viyana Kuşatması. Hatırla zaten Kanuni Sultan Süleyman döneminde Birinci Viyana Kuşatması'nı kiminle yapmıştık biz? Avusturya'yla yapmıştık değil mi? Ve başarılı olamamıştık hatırlıyorsanız. İkinci Viyana Kuşatması da aynı şekilde arkadaşlar Avusturya ile yapılıyor. Sebep ne? Avusturya'nın, artık bunu biliyoruz. Avusturya bölgede hakimiyetini güçlendirmek amacıyla Macarları kontrol altına almak istiyor. Tamam mı? Bu Macarlar arkadaşlar Protestan dinine sahip aynı zamanda. Avusturya'da Katolik ve bu Katolik olan Avusturya Protestan Macarları hakimiyeti altına almak istiyor. Amacı ne biliyor musunuz? Normalde Avusturya devleti ya, bu adam Macarları da eline geçirerek bir Avusturya Macaristan devleti kurmak, imparatorluğu kurmak istiyor. Amacı bu. Zaten 19. yüzyılda bunu gerçekleştiriyor. Tamam. Avusturya Macaristan. Hatta Birinci Dünya Savaşı'ndan hatırlayın. İttifak gruplarından bir tanesini Avusturya devleti olarak bahsetmiyoruz biz. Ne olarak bahsediyoruz? Avusturya Macaristan diye. İkisini bir alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu bir imparatorluk haline gelecek. Ama şu an değil. Şu an bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu amacı doğrultusunda da hep Osmanlı Devleti ile karşı karşıya geliyorlar. Ancak Osmanlı Devleti arkadaşlar bu savaşta Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın öncülüğünde mücadele etse de başarılı olunamıyor arkadaşlar. Bu savaşı yani başarılı bir şekilde sonlandıramıyorlar. Hatta Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa savaşın başarısız olmasındaki sebep olarak görülerek günah keçisi ilan ediliyor ve daha sonrasında idam ediliyor. Tamam. Şimdi bu ikinci Viyana kuşatmasının Tuğçe girerken lütfen videonu kapatabilir misin? Görüş alanı daraltıyor çünkü. Arkadaşlar ikinci Viyana kuşatmasının kaybedilmiş olması şöyle bir algı yaratacak Avrupalı devletlerde. Diyecekler ki şimdi demek ki Osmanlı Devleti artık batıda yenilebiliyor. Demek ki biz bir araya gelirsek, hani şu hatırlayın Osmanlı Devleti'nde işte o yükselme dönemine tekabül ediyordu ve şey savaşları vardı. Protestanlar ve Katolikler arasında savaşlar gerçekleşiyordu hatırlıyorsanız. Mezhep savaşları vardı. Fakat artık bu dönemde bu Avrupalı devletler mezhep savaşları bittiği için arkadaşlar mezhep ayrımı gözetmeksizin bir araya gelecekler ve Osmanlı'yı Avrupa'dan atmak isteyecekler. Bu amaçla papalığın çağrısıyla ne yapıyorlar? Bir araya geliyorlar. Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak Savaşları başlatılıyor. Tamam, Kutsal İttifak Savaşları. 16 yıl süren savaş süreci. 16 yıl süren savaş süreci arkadaşlar. Bakın yine uzun süren bir savaştır. Hatırlayın Girit Adası'nı biz bu dönemde 24 yılda fethettik. Yine Kutsal İttifak Savaşları'na baktığımızda 16 yıl sürüyor arkadaşlar. Hatta ne demiştik? Ekonominin bozulmasının sebeplerinden bir tanesi uzun yıllar süren savaşlar değil miydi? Ordunun ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla halktan ne yapıyorduk? Biz vergi toplamaya çalışıyorduk. Bu durumda hatta tımar sisteminin bozulmasına sebep olmuştu. Ve bu 16 yıl süren savaşlar sonucunda tabii ki Avrupalı devletler bir araya geldiği için Osmanlı Devleti artık Avrupa karşısında eskisi kadar güçlü değil. Neden?
Çünkü merkezi krallıklar kurulmuştu değil mi? Hatırlayın, barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla birlikte merkezi krallıklar ne olmuştu arkadaşlar? Güç kazanmaya başlamıştı. Merkezi krallıklar aynı zamanda ne demekti? Merkezi güçlü ordular demekti hatırlıyorsanız. Bak burada bunun kanıtı olarak karşımıza çıkar. Osmanlı Devleti artık merkezi güçlü ordular karşısında başarı sağlayamayacak savaşlarda. Ve Karlofça Antlaşması imzalanıyor bu Kutsal İttifak Savaşı'nın sonucunda. Bu Kutsal İttifak Savaşları Avusturya, Lehistan, Venedik, Malta ve Rusya arasında yapılmıştır arkadaşlar. 5 tane devletle yapılan savaşlardır bunlar. Akabinde Karlofça Antlaşması imzalanıyor. Bu Karlofça Antlaşması 1699 yılında imzalanır. Avusturya, Venedik, Lehistan ve Malta ile imzalanıyor arkadaşlar. Hatta bu Avusturya, Macaristan topraklarını hep ele geçirmeye çalışıyor diyor. Bu Karlofça Antlaşması ile burada amacına ulaşacak zaten. Macaristan topraklarını ne yaptı? Bu dönemde ele geçirmiş oldu Avusturya'ya baktığımız zaman. Yani çok büyük bir kısmını ele geçirmiş oldu. Ve Karlofça Antlaşması'nın önemi, 1699 Karlofça Antlaşması'nın önemi, Osmanlı Devleti batıda en geniş çapta toprak kaybetti. Tamam, en geniş çapta. Şöyle düşün, Lehistan Seferi sonucunda arkadaşlar yapılan Bucaş Antlaşması'yla Osmanlı Devleti batıda topraklarına toprak kaybetmişti. Ama aynı dönem içerisinde, aynı dönemin sonlarında yaptığın 1699 Karlofça Antlaşması ile birlikte bu sefer sen batıda normalde en geniş topraklara sahip olmakla birlikte burada batıda en geniş çapta arkadaşlar ne yaptın? Karlofça Antlaşması'yla toprak kaybetmiş oldu. Yine bu Karlofça Antlaşması Avusturya garantisinde oldu. Avusturya garantisinde olmasına karar verildi. Hemen şuradaki nota dikkat edelim. Hatta size yükselme döneminde, o zaman dershanedeydik hatırlarsınız. Demiştim ki yükselme dönemini anlatırken, yükselme diyorum, kuruluş döneminde 2. Murat zamanında arkadaşlar 2. Kosova Savaşı gerçekleştirilmişti. Ve 2. Kosova Savaşı ile birlikte Balkanların artık Türk yurdu olduğu kesinleşmişti. Ve Osmanlı Devleti artık Avrupa'da savunmadan saldırıya geçmişti. Değil mi? 2. Kosova Savaşı ile birlikte. Fakat burada artık işin rengi değişiyor. Durum değişiyor. 2. Kosova Savaşı'ndan sonra taarruza geçen Osmanlı, Karlofça Antlaşması'ndan sonra artık Avrupa'da savunmaya çekilmeye başlayacak. Yani Avrupa'da artık yavaş yavaş Osmanlı Devleti'nin üstünlüğü azalmış oluyor arkadaşlar. Şimdi Karlofça Antlaşması 1699 şu 4 tane devletle yapıldı. Ama ben Kutsal İttifak Savaşları'nı bir devletle daha savaşmıştım. Hangi devletti bu? Hatırlayın, Rusya'ydı. Rusya dedi ki benim durumum sizden birazcık farklı. Ben dedi alacağım toprak da farklı, amacım da farklı. Ben dedi bir yıl sonra farklı bir anlaşma imzalamak istiyorum. Sizden bağımsız bir anlaşma imzalayacağım dedi.
Ve Osmanlı Devleti Rusya ile bir yıl sonra İstanbul Antlaşması'nı imzaladı arkadaşlar. İstanbul Antlaşması. Çünkü Rusya'nın amacı ne? Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası vardı. Değil mi? Rusya sıcak denizlere inmek istiyordu. Bunun içinde amacı neydi arkadaşlar? Bu Kırım coğrafyasını, Ukrayna coğrafyasını, o bölgede bulunan küçük bir deniz olan Azak bölgesini ele geçirerek Karadeniz'e, oradan da Boğazlar'dan o Ege'ye, Akdeniz'e doğru, sıcak denizlere doğru ne yapmak istiyordu? İnmek istiyordu hatırlıyorsanız. Yine bir diğer politikası mesela Osmanlı Devleti'nin içerisinde bulunan Ortodoksları ne yapmak istiyordu? Karıştırmak istiyordu. Bunların içlerine karışmak için amacıyla Osmanlı Devleti'nin. Çünkü neden? Rusya da Ortodoks. Osmanlı'da kimler var? Ortodokslar var. Şöyle düşün, Avrupa'da mesela normalde Katolik ve Protestanlar vardı. Evet, bu mezhep savaşları hatırlıyorsan bahsetmiştik. Osmanlı'yı olumsuz etkilememişti. Çünkü neden? Osmanlı'da daha çok Ortodokslar vardı değil mi? Ortodoksları himayesi altına almıştı. Fakat şimdi Rusya başımıza bela olmaya başlıyor arkadaşlar. Rusya Ortodoksların varlığını korumak, haklarını korumak bahanesiyle sürekli Osmanlı Devleti'ne böyle bir müdahale çabasına girişecek. Bu dönemden itibaren artık bu politikayı yavaş yavaş hayata geçirmek istiyor Rusya. Ama tabii ki en birincilikli amacı bu adamların ne? Sıcak denizlere inmek ve İstanbul Antlaşması'yla Azak Kalesi arkadaşlar. Böyle Kırım civarında bulunur. Karadeniz'in üzerinde küçük bir deniz vardır Azak denizi. Ve orada bulunan Azak Kalesi Rusya'ya verildi. Tamam, Rusya'ya vermiş oldum. Peki. Buradan iki tane yorum çıkartabiliriz. Şimdi Azak Kalesi'ni sen Rusya'ya verirsen normalde Karadeniz Türk Gölü değil miydi? Evet. Ama sen Karadeniz'in belli bir bölgesini şu anda kime vermiş oldun? Rusya'ya verdin. Karadeniz şu anda artık Türk Gölü değil arkadaşlar. Azak Kalesi'ni kaybettiğin için Karadeniz şu anda Türk Gölü olma özelliğini 1700 İstanbul Antlaşması ile kaybetti. Sonradan tekrardan kazanacağız ama sonradan hepten kaybedeceğiz arkadaşlar. Evet, aynı zamanda Azak Kalesi'nin alınmasıyla birlikte şöyle bir yorum da yapacağız. Rusya Karadeniz'e inme imkanı buldu. Dedik ya zaten amacı bu. Karadeniz, Boğazlar, hop oradan nereye inecek? Ege, Akdeniz, sıcak denizler arkadaşlar. Ona göre medeniyetin beşiği sıcak denizler. Rusya bu bölgelere inmek istiyor. Peki İstanbul Antlaşması ile birlikte şu iki maddeye istinaden şöyle bir yorum yapacağız. Yani sorarsa öncülde şöyle bir yorum yapabilirsin soruda. Karadeniz sorunu başladı. Osmanlı Devleti için Karadeniz sorunu başladı. Hangi anlaşmayla? İstanbul Antlaşması ile. Başım kiminle belada? Rusya'yla. Karadeniz sorunu başlamış oldu arkadaşlar İstanbul Antlaşması ile birlikte. Yine az önce dediğim gibi Rusya İstanbul'da sürekli elçi bulundurabilecek. Buradaki amacı ne? Ortodoksları işte haklarını koruma bahanesiyle ve Osmanlı'nın iç işlerine karışmak amacıyla arkadaşlar. Onun yine lehine bir maddedir. Rusya'nın İstanbul'da sürekli elçi bulundurabilme hakkı.
Evet, bunlar bizim duraklama dönemi siyasi olaylarımızdır. Bunları bitirdik. Şimdi gelelim duraklama dönemi iç isyanlara. Buradan sana yorum bazında soru gelebiliyor. Tamam. Şimdi şuradan bahsedelim. Arkadaşlar duraklama dönemi iç isyanlarına baktığımız zaman 4 çeşit isyan karşımıza çıkar. İstanbul isyanları, Celali isyanları, eyalet isyanları ve Suhte isyanları. Bunların en tehlikelileri İstanbul isyanları ve Celali isyanları arkadaşlar. En tehlikeli bunlar. Şimdi bunlardan birazcık bahsedeceğiz. İstanbul isyanları, şöyle yakınlaştırayım İstanbul isyanlarını. İstanbul isyanları arkadaşlar merkez isyanları olarak da bahsedilir. İstanbul merkezde olduğu için ve Yeniçeriler de bu merkezde bulunduğu için merkez isyanları olarak da adlandırılır. Daha çok Yeniçeriler ve işte yenilik karşıtları tarafından çıkartılan isyanlardır bu İstanbul isyanları. Peki sebepleri nelerdir? Birazcık bahsedelim. Şöyle 3 tane önemli sebep karşımıza çıkıyor. Yeniçerilerin fazla maaş isteği. Hatırla, bak şimdi duraklamanın nedenlerini sürüklüyorum seni. Askeri ve ekonomik sebepler içerisine alabilirsin. Yani daha çok askeri içerisine alabilirsin hatta. Normalde Yeniçeri Ocağı yani ocak devlet içindi, değil mi? Eskiden böyleydi yani eski kadime göre. Ancak bu dönemde İstanbul isyanlarından dolayı yani çıkmasında etkili olan bir sebep Yeniçerilerin fazla maaş isteği, yani artık dendi ki ocak devlet için değildir de devlet ocak içindir. Yani sizi biz devletin bekasını sürdürebilmek, savaşları kazanabilmek, fethettiğimiz toprakları elimize tutabilmek amacıyla oluşturduğum bir ordu bana karşı şöyle bir mantık yürütmeye başlıyor ve diyor ki devlet diyor ocak içindir diyor. Peki bu doğrultuda ne çıkacak karşımıza? Yeniçeriler fazla maaş isteği talebinde bulunacaklar. Ulufe arkadaşlar neydi? 3 ayda bir aldıkları maaş ulufe maaşıydı. Ve Yeniçeriler fazla maaş istemeye başlayacaklar bu durumda. Bu durum ekonomik olarak ne yapacaktı tabii ki? Osmanlı Devleti hazinesine zarar verecekti. Sonra culus bahşişi isteği. Neydi culus? Her padişah değişikliğinde, padişah tahta çıktığında bu Yeniçerilere ve devlet adamlarına bahşiş yani para, ödül dağıtıyordu arkadaşlar. Tamam mı? Tahta çıkıyor olmasının şerefine. Fakat bu 17. yüzyılda bu culus geleneği, göreneği bizim başımıza dert olmaya başlayacaklar. Ve bu devlet ocak içindir anlayışını benimseyen Yeniçeriler bir süre sonra bu culus bahşişini kendi lehlerinde kullanmaya başlıyorlar. Yani Osmanlı Devleti aleyhine kullanmaya başlayacaklar. Her culus bahşişi isteklerinde böyle paraları azaldığında padişah değiştirmeye gidecekler bu adamlar. Sürekli sarayın kapısına dayanacaklar. İşte şu padişah değişsin, bu padişah değişsin diye amaç ne? Yeni padişah çıktığında kendisini culus bahşişi dağıtacak. İşte bunlar da arkadaşlar İstanbul isyanlarının sebeplerinden bir tanesidir. Yine <clears throat> ıslahat karşıtlarının kışkırtması.